Merhaba arkadaşlar, Günalp'in Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Günalp'e küçük bir sürpriz yapacağız. Şimdi çağırıyorum. Burada sürprizimiz. Günalp. Günalp. Gel oğlum.
Geliyorum.
Nasılsın anneciğim? Sana küçük bir sürprizim var.
Ne?
Gel bakalım. Bak, şuraya otur.
Ne?
Otur oraya.
Tamam.
3 deyince tamam mı? 1, 2, 3.
Geldim.
Aç bakalım neymiş?
Dur anne.
Heyecanlandın mı? Aç bakalım. Bakalım.
Ne anne?
Neymiş bak bakalım. Oo, helikopter. Araba var.
Anne bunu nasıl açılıyor?
Açalım bakalım. Hemen açıyoruz, geliyoruz. Evet arkadaşlar, açtık.
Anne, çok mutlu oldum.
Beğendin mi Günalp? Bak bir.
Evet.
Bak ne özellikleri varmış. Bunun direksiyonu var. Bu kamp arabası gibi değil mi? Askeri araçlarmış Günalp bunlar bak.
Bak şunu yapıyor.
Evet, şu su aracıymış biliyor musun? Bu su söndürmek için varmış. Bu da uçağımız.
Arkası Da açılıyor.
Aa evet, içine istediğini koyabilirsin biliyor musun Günalp?
Evet.
Bu da helikopter. Bak Tekerleri de var.
Böyle uçuyor.
Nasıl uçuyor? Göstersene bir. Oo, uçtun Günalp. Nereye gittin? Gel bu tarafa gel. Nasıl uçuyorsun? <laughs> Çok güzelmiş değil mi? Bunlar için yol yapalım olur mu?
Hı hı.
Buradan da su mu fışkırtıyormuş ki acaba? Yangın söndürmek için değil mi?
Hı hı.
Beğendin mi Günalp? Mutlu oldun mu? O zaman yorum yapan ve abone olan, bu sayfayı beğenen herkese teşekkür ediyoruz.
Anne. Böyle doluyor.
Evet, çok güzel. Hadi veda edelim. Bay bay diyelim mi Günalp arkadaşlara?
Evet. Bay bay.
Hoşça kalın.